Öldürdüm ve Deep beni vurdu, öyle mi? <laughs> Bu çok kötü bir hikaye.
Evde çok acı bir olay yaşandı. Tanrı aşkına Aarohi, böyle konuşma. Bunları duymak istemiyorum. İçim yanıyor.
Aarohi, annem haklı. Sen kötü bir rüya gördün ve hala etkisi altındasın. Burada öyle bir şey olmadı. Biraz daha dinlenmelisin Aarohi. Tam üç gün sonra kendine gelebildin. İlaçların etkisinden olmalı. Böyle konuşmanın nedeni bu olmalı.
Sen, sen ne diyorsun Diya abla? Üç gün mü? Ne demek oluyor bu? Ben üç gündür baygın mıydım? Olay daha dün oldu.
Ne diyorsun Aarohi? Sen dün baygındın. Üç gün sonra kendine geldin ve öyle şeyler söyledin ki. Bunlara nasıl inanırız?
Hayır. Bir dakika. Şuna bak. yirmi bir Kasım. Bugün pazartesi. Dün yirmi Kasım pazardı. Ben Mumbai'deydim. Öyleyse üç gündür nasıl baygın olabilirim?
Aarohi, ne oldu sana? Bugün pazartesi değil, çarşamba. Ve bugün yirmi bir Kasım değil, yirmi üç Kasım canım. Sağlığın giderek kötüleşiyor. Dinlenmeye ihtiyacın var.
Bana neler oluyor? Hiçbir şey hatırlayamıyorum. Değil, kendi gözlerimle gördüm. Doğru söylüyorum. A, a, babam, babam tam buraya düştü. Her yerde kan vardı. Gördüm buradaydı ve sen... Sen de buradaydın. Daha sonra babanı vurdun deyip sonra buraya düşüp başımı çarptım. Her şeyi hatırlıyorum, anlamıyorum. Bütün bunlar nasıl rüya olur?
Bilinç yerine geldiğinde genelde böyle olur. Zihni kontrol etmek çok zor. Aarohi de bunu yaşıyor. Hemen doktoru ara Deep. Gelip muayene etsin.
Tamam baba. Hemen doktoru arayacağım. Sen de doktor gelene kadar gidip odanda dinlen. Hadi gidelim.
Bir yere gitmeyeceğim deyip. Doğruyu söylüyorum ben.
Ben de doğru söylüyorum Aarohi. Üç gündür baygındın ve şimdi kalkıp bunun dün olduğunu söylüyorsun. Sağlığın hiç iyi görünmüyor Aarohi. Beni iyi dinle. Sana doğru söylüyorum. Sağlığın iyi değil. Dinlenmen lazım. Hadi odana çıkalım, konuşacağız. Hadi, sorun yok. Onu odasına götürüyorum. Gidelim. Hadi.
Deyip.
Gel.
Ne oldu sana Aarohi? Hiç iyi görünmüyorsun.
Deyip neler oluyor? Hiçbir şey anlamıyorum. Hiçbir şey hatırlamıyor gibiyim. Beni Mumbai'ye gönderdin çünkü babam beni öldürmek istiyordu.
Babam seni öldürecek miydi? Neden? Hem Mumbai'ye gitmeni ne zaman istedin?
Beni helikopterle Mumbai'ye yolladın deyip. Çünkü babam peşime düşmüştü. Bir şey hatırlamıyor musun?
Helikopter mi?
Deyip babam beni öldürmek istiyordu çünkü pazar yerinde öğrendim ki Sanaya'yı öldüren babandan başkası değil. Her şeyi polise anlatacaktım çünkü.
Aarohi neler diyorsun? Hangi pazar yeri? Hem Sanaya'yı babamın öldürdüğünde sana kim söyledi?
Hatırlıyor musun, diğer bilekliği sormak üzere aile kuyumcusuna gitmiştim. Çünkü aynı bileklikten bana da vermiştin. O bilekliğin kimin için yapıldığını öğrenmek istiyordum ben de ve...
Aarohi ne diyorsun anlamadım. Hangi kuyumcu, hangi bileklik?
Deyip o bilekliği Sanaya'nın penceresinin altındaki çimlerde Musambi bulup bana getirmişti. Ha, sen bana inanmıyorsun değil mi? Sana hemen göstereceğim. Onu çantama koydum. Burada olmalılar. İki bilekliği de çantama koymuştum. Şimdi göstereceğim. İşte. Ha, işte burada. Bilekliklerden biri, diğeri de...
Aarohi bir bileklik var. Diğer bileklik hangisi? Babaannemin hatırasıydı ve sana vermiştim. Sana verdiğim bu bileklik kime aitti biliyor musun? Babaanneme. Ama kadere bak ki kayboldu.
Bana kaybettiğinin aynından bir tane daha yaptırmıştın değil mi?
Bir tane yaptırdım mı? Kayıp mı ettim? Neler söylüyorsun Aarohi? Çok tuhaf davranıyorsun. Bak sen iyi değilsin, dinlenmen gerek. Hadi uzan şuraya.
Benim tuhaf davrandığım falan yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.